Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çemberde uzunluk. Teğetin özellikleriyle başlayalım. Teğet arkadaşlar çembere dışarıdan herhangi bir yerden, bakın çembere herhangi bir yerden dışarıdan nokta aldığımızda ben diyelim ki bu noktaya P dedim. Şuraya P dedim. Bu noktadan çembere bakın A noktasına teğet, B noktasına teğet şeklinde doğrular çizildik. Bu çizilen doğruların boyları birbirine eşittir. Burada da onu söylüyor. Bakın üçgenden de hatırladığımız üzere iç açı ortay teoremi vardı hatırlarsanız. İç açı ortay teoremi. Bakın aynı şekilde dışarıdan bir nokta aldım. Çembere birleştirdim bu noktaları A ve B noktasında. Buralar eşit. 1. Yani AP, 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 BP'ye eşit. Bu 1. İkinci olarak fark ettiyseniz şurada bir O merkezi var. O merkezinden teğete indirdiğim doğru diktir. Yani bakın arkadaşlar buralar OA ile OA ile OB de eşit. Şahsen buna yarıçap mecbur eşit olması gerekiyor. Ve şuradaki P açısını ve O açısını O'dan P'ye bir doğru çizersem tamı tamına iki eş parçaya bölüyorum. Bakın fark ettiyseniz. Yani AOB, AOP pardon, AOP açısı eşittir BOP açısı. Bakın BOP ve APO açısı BPO açısına eşit olacak. Bakın birçok sonuç doğuruyor bize. Aynı zamanda unutmadan söyleyelim. Şuradaki şöyle buradaki üçgenimiz ile buradaki üçgenimiz eşittir arkadaşlar. 5 oldu mesela. 5 tane özellik. Evet, bir önceki dersimizde demiştik ki kirişler dörtgeni, teğetler dörtgeni de var demiştik. Teğetler dörtgeni de var. Karıştırmayın demiştik. Kirişler dörtgeni çemberin içine çiziliyor. Teğetler dörtgeni ise çemberin dışına çiziliyor. Bakın burada alt taban ile A ile üst tabanı topluyorsunuz. Sağ taban ile, yani sağ kenar ile diyelim, sağ kenarla sol kenarı topluyorsunuz. Birbirine eşitliyorsunuz. Biz buna U da diyebiliriz. Hani bir sabite eşit olsun diye, ama biz normalde direkt A artı C eşittir B artı D deyip geçiyoruz. İç açı ortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezidir. Bunu da söyleyelim.
Şimdi buraya baktığımızda bu bir kasnak sorusu gibi düşünebilirsiniz. Hani şu kısımda bakın iki tane çemberi birbirine bağlıyor. A ve B noktasında. O zaman bu AB doğru parçası ile CD doğru parçası birbirine eşittir. Bu doğru parçaları tam çapraz da olabilir. Yani sanki elimizde çeviriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Buradaki AB ile CD gene birbirine eşit olacak. Mesela bir sorumuzla devam edelim. Burası 2'ymiş arkadaşlar. Az önce söylemiştik. Teğet diyelim ki E noktası olsun. Çemberimize teğet olarak iki tane doğru olarak geçmiş. O zaman burası da 2'dir diyebilirim ben. Bu bir kareymiş. Bu bir kareymiş. Şimdi karemizin uzunluğu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya R dersem burası da R olur. Yarıçap. Ve fark ettiyseniz bu bir kare. O zaman şurası da 2R'dir. Ve aynı şekilde burada bir D noktası olsun. A ve F'ye teğet geçtiği için burada da bir 2R var. Şunun tamamı 2R. Ama 2 burada. O zaman buraya ne kalıyor? 2R eksi 2. Devam ediyorum. Burası da 2R. Bakın şurası taradığım yere bir bakın iyice. Şöyle. Ne olmuş? 2R var. 2R eksi 2 var. Ve 2R artı 2 var. Fark ettiyseniz sanki 6, 8, 10 üçgenine çok benziyor. Bakın 2R'den 2 çıkmış. 2R ve 2R'ye 2 eklenmiş. 2 eklenmiş, 2 çıkmış. Sanki 2R 8 olursa 2 çıkarsa 6, 2 eklenirse 10 yapar. Demek ki 2R eşittir 8, R buradan 4. Bize ne istemiş? Bir kenar uzunluğunu istemiş. Yani 2R istemiş gene bizden. Cevap ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. O çeyrek çemberin merkezi demiş. Bakın burada herhangi bir şey verilmemiş bize. Ben diyelim ki buraya A dedim. Şuradaki yarıçap A artı 6 oldu. Burasının da A artı 6 olması için şuraya A artı 3 yazabilirim herhalde. Değil mi? Tamam. Şimdi şöyle alalım hemen çizgimizi. Şuradan şöyle çizdiğim doğru aynı zamanda yarıçap doğrusudur. Şimdi arkadaşlar burası A. Burası A artı 3. Fark ettiyseniz yarıçapımızda A artı 6. Sanki 9, 12, 15 üçgeni var. Yani A buradan 9. Diğer türlü uğraşırsanız şöyle yapmanız gerekiyor. A'nın karesi artı A artı 3'ün karesi eşittir A artı 6'nın karesi yazıp bunları tek tek açmanız gerekiyor. A gene 9 çıkar. O ayrı bir dava. Ne olmuş? Yarıçapın, çemberin yarıçapını soruyor.
A artı 6 yarıçapı. R eşittir A artı 6. A'yı biz ne bulmuştuk? 9 bulduk. Hemen yerine yazdığımızda cevap 15 çıkıyor. Şimdi buraya bakalım. Yukarıdaki şekilde D doğrusu O1 ve O2 merkezi çemberleri sırasıyla A ve B'nin ortalarına teğettir. Buna göre AB kaçtır demiş. Burada arkadaşlar tamamen taşıma özelliğini kullanacağız. Şunu mesela şöyle yapalım. Aynı şekilde şöyle yapalım. Biliyorsunuz ki merkezden teğetlere indirdiğim doğrular dikti, diktir, diktir. Şimdi bu şekilde olduğunda şöyle yapalım hemen. Fark ettiyseniz burası 3'müş. Mecburen burası da 3 olacak. Orası da 3 olacak. 8'miş. Şunun tamamı da 8 olacak. Buraya ne kaldı? 5. Fark ettiyseniz O1 ile O2 arasında 13 var. Burası da dik. O zaman 5, 12, 13 olması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki AB'mizin uzunluğu 12 birim olacak. Burada da taşıma sorusu bu. Burada da ne yapmamız gerekiyor? Bakın şöyle yapabiliriz. Şöyle. R1 3'müş. Pardon, R2 3'müş. R1 6'ymış. Buraya 6 yazalım. Şöyle dik indirmişiz gibi farz edin. AB ise pardon AB yok. 11, O1 ile O2 var. Burası 15. Fark ettiyseniz şurası tamam 9. 9, 12, 15 üçgeni olması gerekiyor. Demek ki şuraya çizdiğim, şöyle çizdiğim AB dediğim yer 12 olacak. Demek ki AB'miz de 12 çıkacak. Şimdi arkadaşlar buraya da bakalım. Az önceki soruya çok benzer bir soru. 4 ise 4'tür. 9 ise 9'dur. Hemen ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hemen şuradan şöyle çekiyoruz bir tane. 9, 4, burası 4'tü. Burası 9'du. Ne kaldı? 5. Bakın tamamı 13. O zaman buraya 12 kalacak. Bize ne soruyor? Bakalım bize ne soruyor? R'si kaçtır diyor. Tamamı 12 ise burası 6, 6 olarak böler. Yani R'miz 6'dır. En önemli yere geldik. Yani son olarak öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Bu kuralları bilmeden bu tip sorular çözülmüyor. Bakın PA ile PB'nin çarpımı PC ile PD'nin çarpımı eşit. Sanki üçgenlerde benzerlik yapıyormuş gibi. 1'e 2 benzerliği yapıyormuş gibi düşünün. Bakın burada da aynı şekilde ben diyelim ki buraya x dersem PA'nın PA'ya, buradaki gibi PA'nın PB'ye değil de PA'nın PA'ya, yani x'in x'e oranı x kare. PB'nin PC'ye, bakın gene PB çarpı PC'ye. Sıkıntı yok. Bakın bu karşımıza çok geliyor. PA'nın PB'ye devam ediyorum. PD'nin PC'ye. Bakın bir fana benzedi. Klima, fan. Buna biz fan teoremi diyelim. Fan teoremi diyelim. Aklınızda kalsın. Bununla ilgili birkaç tane soru çözelim şimdi. <clears throat> Hemen bakalım. Çok dikkat istiyorum. X'in karesi eşittir 8 çarpı 10 değil. 8 çarpı 18 arkadaşlar bakın. 8 çarpı 18 olacak tamam. 8 kere 8 64. Elde var 6 144. O zaman buradan x'im 12 çıkacak. Devam ediyorum. Bakın fan teoremi. 12'nin x ile çarpımı. 12 çarpı x. Ne yapacağım? 9'u 8 ile çarpacağım. 9 çarpı 8. 4'e bölüyorum. 3. 4'e böldüm 2. Aynı şekilde 3'e böldüm. 3. X buradan 6 çıktı mesela. Aynı oran burada da var. Aynı olay. Ama bakın eğer ki kural bilmiyorsanız çözemezsiniz. Onu açıkça söyleyeyim. 4 çarpı 9. 4 çarpı 9. Fark ettiyseniz x çarpı x artı 9. X çarpı x artı 9. Hemen isterseniz şöyle yapalım bunu. X kare artı 9x. Burada bir 36 yapması gerekiyor. Şunu eksi 36 diye atalım buraya. Ne olacak arkadaşlar? X'e x 12'ye 3 olur herhalde. Şurası artıysa burası da artıdır. Şöyle eksi yapalım. X artı 12 x eksi 3 eşittir 0. Burasını sıfırlayan eksi 12. Şurasını sıfırlayan 3. Sizce uzunluk eksi mi olur artı mı olur? Mecburen artı olacak. Demek ki x eşittir 3 çıktı. Bakın şeklin yan veya dik olması önemli değil. Buradaki mantık da aynı. 5 çarpı 8. 5 çarpı 8. Devam ediyorum. 4 çarpı 4 artı x. 4 çarpı 4 artı x olacak. 4 ile 8 sadeleşir 2. 2 kere 5 10. Ne olur burası? 4 artı x. X de buradan görüldüğü üzere 6 çıkar. İki çemberin birbirine göre durumları var. Aynı düzlemde bulunan iki çemberin birbirine göre konumları. Birincisi bu çemberler ayrıktırlar. Bu çemberler ayrıktırlar. Bu çemberler ayrıktırlar. Yani R1 ile R2 şu D dediğim yerden küçüktür. Bakın R1 ile R2 D'den küçüktür. Yani çemberler kesişmezler. Aynı şekilde devam edelim. O ve C merkezli çemberler birbirini teğettir. Yani R1 artı R2 eşittir D'dir.
Bakalım bir de buraya. C merkezli çember, O merkezli çembere A noktasında içten teğet ise bu sefer de ne yapacağız? D'yi hemen D eşittir R1 diyelim, hani büyük olan için. R1 eksi R2. Hangisi daha büyükse ondan çıkaracaksınız. C merkezli çember içten teğet değil ama iç bölgesinde kesişmiyorlar. Bu sefer de ne olacak? D küçüktür R1 eksi R2 olacak. Bu soruya, bu özelliğe iyi bakalım. Bu özellik karşımıza çıkıyor ama daha çok şurası dik olarak veriliyor bize. Bilginiz olsun. Daha çok dik olarak veriliyor. Tabi özelliği dik olarak algılamayalım da. Üçgen eşitsizliği yapacağız. R1 ile R2'nin toplamı R1 ile R2'nin farkını diyeceğiz. D'yi de ortaya yazacağız. Not: iki çember birbirine içten veya dıştan teğet ise DM noktaları birbirleri birleştirilen doğru üzerindedir. Bakın hemen DM noktaları birbirine birleştirilen doğru üzerindedir. Buradaki A ve C'den bahsetmişler. O, A, C, O, C, A. O şekilde. Evet, son sorumuza bakalım. Bitirelim artık. Şöyle az önce yaptığımız gibi yapıyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Teğetle dik indiriyoruz şu an. Dik, dik. Tamamı ne oldu? 13 oldu. Şurası 4'müş. Şöyle bir tane çekelim şuradan. Şöyle yaptığımda. Burası 4. Tamamı 9'du. Burası ne kaldı? 5 kaldı. 4, 9 daha 13. Bakın burada da 5, 12, 13 üçgeni olması gerekiyor. Yani cevap 12. AB'yi soruyormuş zaten bana. Cevap ne olmuş olacak? 12 olmuş olacak. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.